Böbrek taşı, böbrekte bir takım faktörlerin bir araya gelmesiyle görülen komplike bir olaydır aslında. Tek bir sebebi yoktur. Burada önemli olan etkenler ilk başta genetik ve aile öyküsü, sıvı alımı, böbrek parankim hastalığı gibi sebepler ön planda gelmektedir. Sebebi kesin olmadığı için buna yönelik de kesin bir ilacı yoktur. Taş da önemli olan taş tespit edildiğinde ne kadar küçükse erken tedaviyle böbreğe daha büyüyüp zarar vermeden ortadan kaldırılmasıdır. Amaç bu. Özellikle erkekler bayanlara göre 2 ya da 3 kat daha fazla görülmesi nedeniyle risk altındadır. Çocuk yaş grubu önemli. Yaşlılar yine önemli. Çünkü böbrek fonksiyonu yaşla birlikte azaldığı zaman buna bir de taşı eklediğinizde hasta çabucak bir üre hastası olabilme nedeniyle risk altına girmektedir. Taşı olan bir hasta genelde ağrı, idrarda kanama, ağrıya bağlı olarak gelişen bulantı, kusma gibi şikayetlerle müracaat etmektedir. Genelde de çok şiddetli bir ağrı olduğu için acil servislerden üroloji polikliniklerine sevk olmaktadır. Böbrek taşının teşhisinde tabii ki ilk olarak fizik muayene, bir ultrasonografi, ondan sonra gerekiyorsa radyolojik incelemelerden taş tarama tomografisi, direkt üriner sistem grafisi gibi tetkiklerle taşı görmek mümkün. Taşı tespit ettikten sonra bu görüntüleme yöntemlerindeki verilere göre de tedavi alternatifleri değerlendirilmektedir. Tedavide ilk olarak taşın eğer düşebilirliği varsa medikal tedavi, yani hastanın sıvı alımının artırılması, ağrıyla mücadele için gerekli ilaçların verilip belli bir süre tanınmasıdır. Bu süre sonunda böbrek eğer bu taşı atamadı ve özellikle şişme dediğimiz hidronefroz gelişiyorsa diğer tıbbi girişimler gündeme gelmektedir. Burada da en sık kullandığımız özellikle böbrekteki 1-1,5 santimetre taşa kadar olan büyüklüklerde ESWL, yani dışarıdan ses dalgasıyla böbrek taşını kırma tedavisi uyguluyoruz. Eğer böbrekle mesane dediğimiz aradaki üreter kanalındaysa taş, o zaman üreteroskopi dediğimiz özel bir cihazla taşın yanına kadar giderek taşı pnömatik yöntem ya da lazerle birlikte eritip kum haline getirip aynı anda dökülmesini sağlamaktır.
Bütün bunlara rağmen taştan tedavi yapamıyorsak ya da büyük bir taşsa o zaman perkütan dediğimiz delerek ciltten böbreğe kadar girilerek taşın orada küçük parçalara ayrılıp dışarı alınması yöntemi vardır. En son olarak da tabii ki açık ameliyatlarla taştan kurtulabilmemiz mümkündür.